Bu savaş burada bitmeyecek. 50 kişi toplayacağız ve yarın bir ordu peşine gireceğiz. Çabuk adamları getirin bakayım.
Tamam da bakalım, katılıyoruz biz. Konuşamadan. Doğru düzgün konuş lan. Biz hallederiz o işi. Tamam. Hemen halledelim bakayım. Yarın onları arayacağız oğlum. Harcayacağız ha. Hadi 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 devam edelim.
Duyuru, duyuru.
Her keko dışarı çıksın. 50 kekoya ihtiyaç var. Yarın bir dövüş var.
Dudu. Ah, biz kekoyuz. Biz kekoyuz. Biz kekoyuz. Biz kekoyuz. Bu savaş bizim olacak. Bu savaş bizim olacak. Köydeki topraklarda bile bizim oldu. Şehri de alacağız. Tüm köyleri, şehirleri alacağız. Zaten biz köyleri aldık. Bu sefer şehirlerde.
Baba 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 baba.